Şimdi bakıyorsun yani ilk devre İrfan Can Eğribayat, Oğuz, Szymański, Talisca. Bu dördü oynamadı zaten. Yani ona rağmen ilk yarı işte Fenerbahçe 1-0 geriye düşerek içeri girdi. İkinci yarı bastı. Yine bunlara rağmen Fenerbahçe düşün. Yine bir ön alanda pres yaptı, baskı uyguladı, penaltı kaçırdı, o bu falan. 70. dakika oyuncu değişiklikleriyle bir sayısal baktığımızda Levent, Cenk işte oyuna girerek yani daha böyle sayısal olarak bir denge sağladı Fenerbahçe saha içinde. Ama hesap edemediği bir şey var. Büyük kaleci. 3 tane Şampiyonlar Ligi şampiyonu olmuş. 2 tane Dünya Kupası'nı kazanmış. Ligde 8 tane şampiyonluğu olan İrfan Can Eğribayat. Hani surat yapıyor ben oynamıyorum diye. Ya kardeşim sen mi oynayacaksın? İslam'ın şartı 5. 6.sı haddini bilmek. Ederson, herifin 6 tane Premier Lig şampiyonu var ya. 6 tane. Yılın kalecisi seçilmiş. Brezilya milli takım kalecisi. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış.
O yedek kulübesindeki geçen haftaki görüntüsü için diyorsun herhalde.
FA Cup'ı kazanmış. Carling Cup'ı kazanmış. Sen Adana Spor'da oynarken daha 2. ligde bunları yapmış. Sen 2. ligde daha oynarken adam bunları yapıyordu. Adana Spor hani Göztepe'ye gelmeden. Göztepe'ye geldin, Göztepe'yi küme düşürdün. Göztepe seyircisi yuvalıyor seni. Neler yaptığını ve en kötü günlerine destek veren Göztepe seyircisi direkt orada laubalinden, yılışıklığından Göztepe'yi küme düşürdü ya. Göztepe taraftarına sor Güzelyalı'da, İzmir'de. Direkt düşüren birinci oyuncudur. Giremez oraya yani o halde yılışıklığından, yoksa kötü futbol falan oynar ayrı. Her kaleci gol yer. Yani hareket ve tavırlarından rahatsız olduğundan küme düşürdü. Bir de senin hareket tavrın Ederson bir ve umursamaz. Sen kimsin ya Ederson'u gidip var ya. Sen Ederson'dan ancak var ya ben sana söyleyeyim mi? Ayakkabılarını taşırsın. Ya sen kimsin Ederson'a surat yapacaksın kulübede tavrın mavrın böyle bir hani sen oynayacaksın birinci kaleci Livakovic gitti. Ederson'u oturacaklar almış. He? Veya Ederson'u almayacaklar seni oynatacak ha? Senin kafan başka yerlerde olduğu için normal bu golleri böyle yiyorsun. Sen az önce güzel bir şey söyledin. Ya bir takım öne doğru alan boşaltıyorsa artık liberolu sistem yok. Dörtlü de libero kalecidir. Orada alan boşaltması gerekir. Herif altı pasta topu bekliyor. Golde bekliyor. Bir tane daha kaçırdılar bekliyor. En son görmüyor musun? Ya kafa orada değil ki. Tutacağın normal topu yani gözü görmeyen bir insan bile tutabileceği bir topu içeri aldı. Bu birincisi. İki yani o Szymański'nin falan nedir durum ya? Szymański'nin yani diğer Oğuz yani bu kadar ya Talisca ya bir koş bir ya penaltı kaçırabilir, boş kale gol de kaçırabilir. Futbolda var bunlar. Koşmuyor, geberik şu bu bilmem ne. Adamın ruh hali bench'e gelmiş ve penaltı ya işin tuhafı bir de ona penaltı attırıyorlar.
2 puan kaybı olan maçta da penaltı kaçırdı.
Bir de orada Gökhan Gönül var.
Hocam çift taneli rakamlarda para alıyorsun ya, o kadar da değil.
Ben ya
Bu yani ABC'si işin.
bir de ben bir şey söyleyeyim. Ben sana penaltı atılırken ne dedim? Kalenin ortasına vuracak.
Ortasına vurur dedin, zor dedin.
Vuracak ne dedim? Normal. Zor. Yani adam zaten stresi var. Ertuğrul da hep bu ligde oynuyor. Kaçırdığını biliyor. An köşeye attığını biliyor. Şimdi işin tuhafı Gökhan Gönül bunları çözsün diye oraya geldi.